Dünyada kekik denilince akla gelen ilk ve tek ülke Türkiye'de, üretiminin yaklaşık yüzde doksanının gerçekleştiği coğrafi işaret belgeli Denizli kekiğinde yaşanan kuraklık ve yüksek sıcaklıkların da etkisiyle hasat dönemi daha erken başladı. Denizli'nin güney ilçesine bağlı Aydoğdu mahallesinde gerçekleşen kekik hasadına Denizli Valisi Ömer Faruk Coşkun ve Denizli İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Saffet Üge de katıldı. iki bin yirmi dört yılında kekik üretimi yapılan yaklaşık yüz elli bin dekar alanda on iki on dört bin ton civarında rekolte bekleniyor. Fiyatlar ürünün kalite ve randımanına göre kilogramı kırk elli lira civarında alıcı buluyor. Baharat, ilaç, kozmetik ve kimya sektörü başta olmak üzere pek çok kullanım alanı bulunan kekik, ülkemizin tıbbi ve aromatik bitkiler dış ticareti içerisinde oldukça önemli bir yere sahip. Denizli'de üretilen kekikler başta A B D, Almanya, İtalya, Kanada, Polonya, Hollanda, Fransa, Japonya ve Avustralya olmak üzere dünyanın pek çok ülkesine ihracatı yapılıyor.